Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bu videoda karı özleyen kızcelerimle kar yağmışçasına eğlendik. Siz de çocuklarınızla basit ama bir o kadar eğlenceli bu oyunu oynayabilirsiniz. Ben kar spreyini A101'den 6,5 TL'ye aldım. Bir tüp yeterli oldu.
Ayşe kafana Ayşe tekrardan geliyor. Evet de var. Ayşe kafamı ver.
Elif kaçıyorsun hep sen. Kaçma kız.
İçinden geçiyorum.
İçinden mi geçiyorsun?
Evet sen içine bir
Karlar olsun. Ağzınıza gelmesin de.
Ama benim gözüm hiç sıçramadı.
Ay esiyor.
Ay çok güzel.
<laughs> Evet.
Anne böyle krema gibi.
Yıkayınca çıkıyor. Şey değil.
Yapayım senden çünkü çok güzel heyecanlıyım.
<laughs> Bir şey olmaz annem, yıkayınca çıkıyor.
Ay.
Ama tabii belki yıkanmanız gerekebilir.
Ayşe ayakkabımı kirlenmiş. Hep
<laughs>
yine sık.
Biz gerçekten çok eğlendik. Darısı sizin başınıza.